Kim olsa aynısını yapar. Lanet olası yüklere elimizi sürmeyeceğiz. Kargo bölümünün kilitli olmasının bir sebebi var. Yavaş yavaş ölmekten kötü bir şey varsa o da paranı alamamaktır.
Ama işimize yarayacak bir şey bulabiliriz bence.
Ne olacak? Umut, hayal ve badem ezmesi mi? Peh! Bunun için hayatta kalmamıza yardımı dokunacaksa...
Pony Express yöneticileri çok rahatsız insanlar değiller demek, öyle mi? Hadi ama azıcık baksak ne olur sanki.
Bu grup terapisi komitesi oraya tam olarak nasıl ulaşmayı planlıyor?
Ben varım ya usta. Gençler beyzbol takımının en haşin vurucusu karşında duruyor. Bu oyunda çocuğun tekine öyle bir çarptım ki neye uğradığını şaşırdı.
Senin anan doğururken çarpmış olmasın? <laughs> Yeter Svensa. Çok üstüne gidiyorsun ya. Acil durumda içeri girmenin bir yolu olmalı.
Güvenlik kurallarını yanlış hatırlamıyorsam kapıların ikinci bir şifresi olacak. Ama sadece kod okuyucusu cihazıyla görmek mümkün.
Okuyucuya sadece kaptanın erişimi var. Peki o zaman git de sor kendisine. Sana bir de türkü söylesin. Yok, bu karakterime hiçbir yardımcı olmuyor. Daha fazla kafamı bulandırmaya başladı. Okuyucu bulursak kaptana ihtiyacımız yok. Kodu öğrenip kapıyı kendimiz açabiliriz. Ya Herru ya Merru. Kaptan artık benim. Bu oyunu Türkler mi yaptı lan? Bu çeviri çok iyi olur. Bir yolu
İşte bu be. Aşağı yukarı 4 aylık bence.
Buradaki havadan bile daha azmış. Yetirebiliriz. Gördüğü mümkün. O kadarıyla yetineceksek kemer sıkmamız gerekecek. Evet.
Eve döndüğümde annem beni öyle bir duracak ki göbeğim Svensi gibi anlatacak efsane bir hikayemiz olacak. Gazeteler bizi yazacak. Hatta televizyona bile çıkabilir.
Kadınların da hoşuna gider.
Asıl problem tuvalet kağıdımız azalıyor. Biterse öldük deme. Gazetelere bundan bahsetmesek daha iyi olur.
Ay ölüyoruz lan.
Artık sabit durmak istemiyor.
Ağrı kesici yaşıyor mu?
Ağrısı çok, sese katlanamıyorum.
Lan kadın sesini yapmadım ya. Of. Sen hemşirelik okulu bitirmiştin değil mi? Pony Express'in nereden kısacağı hiç belli olmaz.
Ama senden bir de ricam olacak. Bana yardım edersin diyorum kaptan. Pardon, affedersin. Kolinin yaşlarını verebilir misin? Bitti.